Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki Çarşamba, saat on bir yirmi. Bulunduğumuz yer Aladağlar Maden Boğazı, Karagöl'ün hemen üzerindeki Çömçe Gölü. Rakım iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz elli metre arası. Evet arkadaşlar, Çömçe Gölü burası. Küçük ama çok sevimli bir su. Etrafında kamp da yapılabilir. Su da içilebilir kalitede. Bir on on beş dakika önce buraya geldik. Çantalarımızı indirdik. Ocağımızı falan çıkardık. Su kaynattık. Kahve içiyoruz. Müzik dinliyoruz. Çikolata yiyoruz. Aysel ocağın başında. Suyu kaynattık. Kahvemizi içtik. İşte bir şeyler atıştırıyoruz. Buradan sonra da Yıldız Gölü'ne gideceğiz. Hedefimiz Yıldız Gölü. Orası da yaklaşık bir üç dört saat sürüyormuş arkadaşlar. Ama yoğun sis var. üç gündür dağlardayız. üç gündür yoğun sis arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani <laughs> sisi pek sevmiyoruz ama ne yapalım? İdare edeceğiz artık. Evet. Faaliyet partneri Aysel Malcı. Evet Aysel. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Ya güzel. <laughs> Duygu düşüncelerim, ya mutluyum şu anda. Güzel.
Bu kadar mı?
Bu kadar. <laughs> Güzel.
Tamam. <laughs> Teşekkür ediyorum. Kısa ve öz bir fikir beyanı oldu. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar. Aladağlar Çömçe Gölü'nden tüm doğa severlere saygı ve sevgiler.